Bazen bir kitabı alırsınız, günlerce, haftalarca, aylarca, hatta yıllarca rafta bekler. Daha sonra o kitabı okumaya karar verirsiniz ve o kitaptan size öyle bir cümle o anda hayatınıza girer ki işte bu duruma belki daha zamanı gelmemiştir diyebiliriz. Ya da o kitabı okumuşsunuzdur daha önce defalarca fakat mekanik olarak robotik okumuşsunuzdur anlamadan. Tekrar aynı cümleleri okuduğunuzda o cümle sizin için çok farklı şeyler ifade edebilir. Mekanik okumada daha çok ezbere yönelik okuduğumuz için geçmişe bir bakın, ezberlediğiniz birçok bilgi belirli bir süre için hafızanıza girmiştir ki genelde sınav için ezberleriz ve muhtemelen o sınavdan sonra da unutmuşuzdur. Bir de idrak ederek, anlayarak okuma vardır. Demin ifade etmeye çalıştığım olması gerektiği zaman gelen bilgilerin birçoğu bu şekildedir. Anlayarak, idrak ederek okumamızın temel kriterlerinden bir tanesi az ya da çok ama devamlı bir şekilde olması önemli, çaba göstermemizdir. Biliyorsunuz büyük yolculuklar küçük adımlarla başlar. Eğer bir yolda yürümeye talip olmuşsanız o yolda sizin başınıza yol kazaları çıkabileceği gibi bazı levhalar, bazı işaretler de çıkar. Travmadan tecrübeye videosunda söylemiştim. Birçok başımıza gelen yol kazası da bizim gelişimimize hizmet eder. Tabii ki ders alma kapasitemiz varsa. Az önce ifade ettiğim işaretler, yönlendirme levhaları, yeri gelir bir kitaptan okuyabileceğimiz bir cümle olur. Yeri gelir filmde karşımıza çıkan bir replik olabilir. Ya da yeri gelir bir Instagram, Facebook ya da YouTube paylaşımı olabilir. Bu arada YouTube demişken bazı sabırsız kardeşlerim, daha önce birkaç videoda belirtmiştim. Sağ olsun görmek istedikleri yerden dolayı yaptığım videoların daha çok seyredilmesi gerektiğini şiddetle savunanlar vardı. İşte bu kanalın zamanla ve yavaş yavaş büyümesi de tam olarak bu videonun konusu aslında. Biz hemen her şey olsun istiyoruz. Fakat şu an gerçek anlamda istifade eden bir kardeşimiz belki o zaman yeteri kadar istifade edemeyecekti. Ya da kanal birden çok büyüdü, patlama yaptı diyelim. Olumlu şeyler karşımıza çıkabileceği gibi olumsuz, tahmin edemeyeceğimiz gelişmeler de karşımıza çıkabilir. Bunu bilemeyiz. O yüzden olan ne oluyorsa hayırlısı oluyordur arkadaşlar. Sonuç olarak kısaca her şeyin bir zamanı olduğu gibi o zaman daha gelmemiş olabilir. Varsa sizin de bu konuda katkılarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.